Merhabalar, bu bölümde Mercusys Halo H47BE Mesh Wi-Fi 7 sistemini inceliyorum. Devam etmeden önce kanala abone olarak, ücretsiz bir şekilde abone olarak içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Çana tıklarsanız bildirim gelir. Katkıda bulunmak isterseniz de katıldan katılabilirsiniz ya da hype puanlarınızdan kullanabilirsiniz. Şimdi Mercusys'i tanımayanlar için şöyle söyleyeyim. Mercusys TP-Link'in alt markası. Mercusys ürünleri TP-Link ürünlerine kıyasla daha ekonomiktir ama bu ekonomikliği kötü manada düşünmeyin. Mesela kutu tasarımları sadedir. Kutuların büyüklüğü içeriğinden daha büyük değildir. Yani gösteriş yoktur. TP-Link ürünleri biraz daha gösterişlidir ve ürünlerin kendi tasarımları da mesela TP-Link ürünlerini salona koyduğunuz zaman biraz daha böyle eşya gibi görünebilir. Kamufle olur ama Mercusys ürünleri biraz daha tekniktir. Onun orada router olduğunu anlarsınız. Onun haricinde mesela yapı kalitesi olarak TP-Link'te Mercusys'i ayırmanız pek mümkün değildir. Şimdi biz kutudan başlayalım yine her zaman olduğu gibi. Kutusunda bakın şurada zaten 3 yıl ithalatçı garantisini görüyorsunuz. İthalatçıda da TP-Link yazıyor. Çünkü bunun servisinde TP-Link veriyor. Bu iyi bir şey. Diğer konu yine bir TP-Link alışkanlığı. Ürünün adı şurada Halo H47BE olarak küçük yazmış. BE9300 ise kocaman yazıyor. Şu altta görüyorsunuz. Şimdi böyle olunca ürünün adı BE9300 zannedilebilir. Hayır, Halo H47BE. Bu önemli bir bilgi çünkü bu Halo serisi S serisiyle aynı anda bir yerde çalışamıyor. Dolayısıyla siz Halo serisi adınca bunu genişletmek istediğinizde yine Halo alacaksınız. Peki 9300 ne? Şimdi bu önemli bir ipucu. Bu marka bağımsız söylüyorum bunu. 9300'ü görürseniz 9000 küsuratlı bir sayı. İşte o bunda Wi-Fi 7 6 GHz olduğunu gösteriyor. Çünkü ancak 6 GHz'de olduğunda bu hıza çıkabiliyor. Birazdan onun kırılımını göstereceğim ama bilin diye söyledim. Yani bu tarz ürünlerde eğer 9000'li bir sayı görüyorsanız 6 GHz'in olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü 6 GHz olmak zorunda değil. Wi-Fi 7'nin bir zorunluluğu değil 6 GHz olması. Wi-Fi 6E'de de zaten 6 GHz var bu arada. Wi-Fi 7 gelince otomatikman 6 GHz de vardır diye düşünebilirsiniz ama olmuyor. Zaten genellikle 6 GHz yoksa o ürünler daha ekonomik modeller oluyorlar. Bu öyle bir ürün değil. Bunda 6 GHz bulunuyor. Dolayısıyla bunun Wi-Fi 7'si tam olarak hakkını veriyor. Şimdi önce fiziksel özelliklerine bakalım. Çünkü gidip takacağım yerine söktüm şimdi gösterebileyim diye. Bakın cihaz bu. Küçük bir radyoya benziyor aslında. Ben hep tasarımını bunun radyoya benzetiyorum. Şöyle baktığımız zaman tertemiz bir tasarım var. Arka tarafında da LAN portlarını görüyorsunuz. Şimdi bunların güzel tarafı şu. Wi-Fi 7 ile beraber ben artık pek istisna görmüyorum. Portlar 2.5 gigabit oldu. Ben kendi evdeki ağım 2.5 gigabit olsun diye switch kullanıyorum. TP-Link'in switch'ini kullanıyorum. Çünkü kendi routerlarımda işte kullandığım cihazlarda bunlar yok. Şimdi bu cihazda mesela buna ihtiyacım yok. Çünkü buna bir tane kabloyla zaten interneti bağladım. Kalan ikisine de bilgisayarlarımı bağlarsam bunlar aynı ağda olacakları için 2.5 gigabitle iletişim kurabilecekler. Bu güzel bir şey. Şimdi şöyle itirazlar geliyor. Ya bizim internetimiz zaten gigabit bile değil. Bu sizin internet hızınızla alakalı değil. Bu evin içindeki LAN hızıyla alakalı. Yani iki tane cihazın birbiriyle konuşma hızı olarak düşünün. Bugün iş ya da Kişisel kullanım hiç fark etmez. Birçok insanın evinde NAS var. NAS olduğu için de, NAS cihazı olduğu için de işte ona oradaki verilere hızlıca ulaşmak istiyorsanız ağınızın hızı hızlı olacak. Evinizdeki ağın hızından bahsediyorum. Çünkü onun içinde bir hard disk var. O hard diskin okuma hızı var ki bazılarında artık SSD olmaya başladı. İşte o zaman buradaki port yavaşsa yine ondan faydalanamazsınız. O nedenle evdeki internet ve işte NAS gibi cihazlara bağlantı hızınız için 2.5 gigabit portu kesinlikle avantaj. Veri transferi yaparken artık Wi-Fi hızı gigabit hızından daha yüksek olmaya başladı bu modern cihazlarda. Öyle olunca tabii kabloyla bağlamak dezavantajlı oldu. Gigabit'ten bu yüzden biraz da vazgeçiyoruz. Bunların Wi-Fi hızına yetişebilecek kapasitede bir LAN hızına, kablo bağlantı hızına ihtiyaç vardı. O yüzden Wi-Fi 7'li cihazlarda 2.5 gigabit'i görüyoruz. Dolayısıyla son zamanlarda bir bilgisayar aldıysanız bunun 2.5 gigabit portundan hemen faydalanmaya başlayabilirsiniz. Bunun dışında söyleyeceğim özel bir şey yok. Reset deliği var. Bir tane işte adaptör girişi bulunuyor. Bunu evinize internet nasıl dağılıyor, nasıl geliyor? Modem ya da router'la geliyordur. İşte ona bağladığınız zaman interneti oradan alacak. Daha sonra uygulamasını açacaksınız. Uygulama zaten bunu bulacak Wi-Fi üzerinden ve ondan sonraki kurulum standart kurulum. Bunun bir isimin isimlendirilmesinden şifre konmasına kadar standart router nasıl kuruluyorsa bu da öyle kuruluyor. Daha sonra bunun ikinci parçası, bu iki parçalı bir sistem. İkinci parçası da zaten ağa çok basit bir şekilde ekleniyor. Onu da yine uygulamasından arıyorsunuz. Ekliyor kendisini ve mesh ağınız kurulmuş oluyor. Çok basit. Burada kapanabilir bir LED'i var. Böylelikle gözünüzü almasına engel olabilirsiniz. Bununla iletişim kuruyor sizde. Bunun sabit durması ve renginin değişimiyle anlıyorsunuz ne istediğini. Bu iki parçalı bir sistem. Ben daha önce çok uzun bir süre Halo serisinden 50G'yi kullanmıştım. Onun incelemesini de yapmıştım zaten. 3 parçalı bir sistemdi ve şu an aynı evde bunu kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bir tane parçası tabii ki burada duruyor. Çekim yaptığım bu odada. Bir tanesi ta salonda duruyor. 50G'yi kullandığımda o üçüncü parça, yani ortadaki parçaya ihtiyacım vardı. Çünkü o olmadığı zaman buradan içeriye sinyal gitmediğinden bağlantı kopuyordu. İlk yaptığım test bu oldu. Yine aynı şekilde aynı yerlere konumlandırdım. Bu cihaz yine kendisinden bir tane daha var. Bunun aynısı, ikizi. Araya üçüncü bir cihaz koymadan birbirleriyle veri transferi yapabildiler. Yani birbirlerini görüyorlar. Üçüncü bir cihaza bizim evde gerek kalmadı. 50G'de vardı, bunda kalmadı. Tabii bunda Wi-Fi 7'nin nimetlerinden faydalanıyor olması da, gerçi daha önceki 6 ve 5'te de hep iyileşerek geliyor her şey ama hem biraz onun katkısı var hem de büyük ihtimalle bunlar 50G'den daha büyük. Bunun antenleri de o nedenle tahmin ediyorum daha büyük. Bu sayede üçüncü bir cihaz olmadan kullanılabiliyorlar. Birçoğunuz da zaten böyle başlarsınız. İhtiyaç halinde ağınızı genişletirsiniz. Mesela iki tane cihaz kurduk. Benim evde bunu test ettiğim zaman sinyal içeriye gidiyor ama tabii ki biraz sonra göstereceğim. Zayıflayarak gidiyor. Yani böyle maksimum hızda bağlanamıyor. Çünkü çok mesafe var. Ama bağlandığı hızda benim evdeki gigabit bağlantıyı havadan 500 megabit olarak gönderebildi yine de. Ya da ben 500 megabit olarak alabildim diyelim. Şimdi bu yetiyor olabilir size. Yani 1000'in 500'üyle de biz idare ediyoruz diyorsanız zaten bağlantıyı böyle kurarsınız ve çok böyle hani ping sorunu falan da olmadı. Başka ne yapabilirsiniz?
Bu cihazı diğer cihaza mesela 6 GHz bandı üzerinden bağlayabilirsiniz. Bunu seçebiliyorsunuz ama o zaman 6 GHz sadece o iş için kullanılıyor. Ancak şunu bilin, biliyorsunuz 2.4'ten yukarı doğru çıktığımız zaman 5, 6 şeklinde aslında menzili kısalıyor. Bağlandığı zaman yüksek band genişliğiyle bağlanıyor. İşte enterferans vesaire olmuyor. Orası 2.4 GHz'e göre daha az çünkü sade. Ama eğer sorununuz sinyalin ulaşamamasıysa 6 GHz onu çözmez. 6 GHz bağlantı iyi ise o bağlantının yüksek performanslı olmasını sağlar. O yüzden eğer şunu istiyorsanız, ya içeride de gigabit çeksin diyorsanız ya araya bir tane daha konulacak, bundan işte 3 tane olacak ya da bunlar birbirine kabloyla bağlanabiliyor. Kabloyla bağlarsınız, o zaman içeriye de gigabit gönderir. Oradan da havadan yine gigabit'i her şey alır. Kurulum senaryoları bunlar. Ben bütün testlerim boyunca bunu birbirine kablosuz bağlantı şeklinde seçtim. 6 GHz'i de kendim telefon bağlantısı için kullandım. Şimdi bir geri götürüp bunu yerine takalım çünkü birazdan içine gireceğiz. Ürünün özeti burada. Bakın şimdi yıldırım hızında 3 bantlı 9214, 3 bandın toplamı ürünün ismi oluyor aslına bakarsanız. Şimdi 6 GHz ile beraber 320 MHz kanalları geliyor. 4K QAM özelliği geliyor. MLO geliyor, yani çoklu bağlantı destekliyor. Bunları birazdan uygulamada görürüz. Şu anlama geliyor özeti: bir bandı mesela 2.4 GHz çok fazla ürün kullanıyorsa kanal değiştirerek kaçabiliyorsunuz. Fakat etrafta çok fazla cihaz varsa o da bir yere kadar kurtarıyor. Bu yüzden biz ne yapıyoruz? 5 GHz'e geçiyoruz. 5 GHz'de daha az cihaz var. İşte onun kanallarında geziyoruz. 6 GHz'de kimse yok şu anda. Yani baktığınız zaman etrafınızda çok 6 GHz'den ölüyoruz. Etrafımızda çok 6 GHz var denecek bir durum yok. Çok yeni çünkü. Şimdi benim testlerimde göreceksiniz 6 GHz dolu gözükecek ama onu da ben doldurdum. Çünkü evde başka 6 GHz routerlar çalışıyor. Benim kendi sistemim çalışıyor TP-Link'in. Yani 6 GHz zaten boş. Bir de üstüne daha çok kanal girince rahat ediyorsunuz. Enterferans olmadan maksimum performansta kullanıyorsunuz. 4K QAM'la da bir seferde daha çok verinin taşınmasının yolu açılmış oldu. Böylelikle burada tabii şu var. Wi-Fi 5'ten beri, 6'dan beri gelen şey şu. Daha çok cihaza hizmet sunabilsin routerlar ve gecikme olmasın kafasındalar. İşte daha çok veri taşıyor bir vuruşta. Wi-Fi 7 de bunu devam ettiriyor ama Wi-Fi 7 Wi-Fi 6'dan o şeyi miras alıyor. O zihniyeti. Yine daha çok bir cihaza aynı anda bağlanıyor. Burada performans artışı var. Yani Wi-Fi 7 biraz daha performansı arttırıyor diyelim. Bu yüzden de 6 GHz'in olması önemli. Dediğim gibi 6 GHz Wi-Fi 7 özelliği değil ama Wi-Fi 7 artı 6 GHz full deneyimi sunuyor size. Çünkü burada bir de işte şurada görülen MLO desteği var. MLO özelliği önemli çünkü bu Wi-Fi 7'ye özel bir durum. Bundan önce şöyle oluyordu. Wi-Fi 6E dahil söylüyorum.
Cihazlar sadece 2.4, 5 GHz ile 6 GHz'e bağlanabiliyorlardı. Ancak MLO ile birlikte bunları çiftleyebiliyorsunuz. Yani 5 GHz ve 6 GHz birleşiyor ve cihazınız da destekliyorsa mesela telefonunuz, bu sefer artık ikisinin de nimetlerinden aynı anda faydalanıyorsunuz. Birini seçmenize gerek yok. Tabi sistem şöyle çalışıyor. Mesela bir tanesi tıkanırsa hemen diğerine geçiyor. Böylelikle bağlantınız kalıyor ama bunun özelliği aslında tam olarak bu değil. Bunun özelliği ikisini birleştirip yüksek performans elde etmek ve düşük gecikme değerlerine ulaşmak. Yani birinin tıkanması ve diğerinin bağlantıyı sürdürebilmesi iyi bir şey. Tabii yedekli gibi çalışmış oluyorsunuz ama idealimiz o değil aslında. İdealimiz tıkanmayan iki tane hattın, iki tane bandın bir arada çalışabilmesi. O yüzden 5 ve 6'nın tıkanma ihtimali daha düşük olunca 2.4'e göre 6 GHz ve 5'i birleştirmek çok daha mantıklı. Günümüzün cihazlarında, modern telefonlarda MLO, Wi-Fi 7 var. Dolayısıyla eğer böyle bir şey kullanıyorsanız MLO'yu aktif hale getirmeniz tavsiye edilir. Eğer zaten planınız buysa 6 GHz destekli router alacaksınız ya da işte mesh sistemi alacaksınız. Şunu zaten görmüştük. Tüm ev multi gigabit kapsama alanı 550 metrekare demiş ama hep söylüyorum size. Evden eve değişir o. Siz bunu asla önceden anlayamazsınız. İkili set alıyorsunuz. Bakıyorsunuz, kuruyorsunuz. Eğer oluyorsa oluyor. Olmuyorsa işte ya birbirine kabloyla bağlayacaksınız ya da seti çoğaltacaksınız ek cihazlarla ama onlar da Halo olmak zorunda. Kolay bir kurulum ve kullanım, evet, Mercusys'in kendi uygulaması üzerinden yapılıyor. H ve S serisinin birlikte çalışmayacağı burada da söylenmiş. Band genişliklerini de görelim. 6 GHz'de 5760 megabit, 5 GHz'de 2880 ve 2.4 GHz'de de 574 megabit. Toplayınca işte 9300'e yuvarlak yaklaşmış oluyor. Testlere geçmeden önce bir arayüzü görelim hep beraber. Bu videoda değişik bir yöntem deneyeceğim. Doğrudan telefonuma bağlı, siz de canlı canlı ekranda göreceksiniz. Kullandığım test ürünü de S24 Ultra. Bunda Wi-Fi 7 desteği olduğu için Halo'nun, Mercusys Halo'nun bütün özelliklerini destekliyor. Burada Wi-Fi 6 cihazıma bağlı, Wi-Fi 6 üstünde yazıyor. Ama şöyle aşağıya geldiğim zaman Halo Test MLO olan da bizim bu Mercusys cihaz. MLO olarak adını koymuştum. 5 GHz ve 6 GHz olarak burada yazıyor. İbare ne? Wi-Fi 7. Şimdi ona bağlanacağız. Şimdi öncelikle tabii ki Halo cihazımıza bağlanacak. Bakın burada oturma odası olarak kodladığım işte az önce elimdeki cihazdı. Hemen yanımda duruyor. Ona bağlı olarak Halo EC66 var. Bakın şimdi burada Wi-Fi 7 sinyali zayıf gözüküyor. Bu arada hani şöyle göstereyim bakın. Aynı anda görüyorsunuz ekranda. Orada Wi-Fi'nin simgesi de gözüküyor ve zayıf olduğunu göreceksiniz. Bu işte 500 megabit hızı ben bu şartlarda aldım. Dolayısıyla zayıf bile olsa bağlantı kuruluyor ve 500 megabit bağlantı alabiliyorum. Ama bu iyi bir şey. İşte size şeyi söylüyor. İstiyorsanız bu bağlantıyı kabloyla yapın. Birebir aynı hızı alsınlar. Ya da araya işte yeni bir Halo seti koyun. Üçüncü bir cihaz koyun. Yine Wi-Fi olarak bağlayın. Buna bağlanan işte şu müşteriler dediği şey client'lar. Buna bağlanan cihazlar şu an cep telefonumuz bağlı gözüküyor ismiyle.
MLO olarak seçilmiş. Şöyle dahaya tıklayalım. Bakın kablosuz internet kısmı. Buraya girdiğiniz zaman ağların adları gözüküyor. 2.4 GHz, 5 GHz, 6 GHz ve işte şurada MLO ağı. Bunu siz açıyorsunuz. Bunu söyleyeyim baştan. MLO ağını şurada işte tikini görüyorsunuz. Onu açıyorsunuz ve ayarlıyorsunuz. Bu sayede geliyor oraya. Şurada da bilgisi var. İşte bakalım 5 GHz ve 6 GHz olarak burada seçilmiş. Misafir ağı tabii ki oluşturabiliyorsunuz. Ağ optimizasyonu önemli. İşte ağ taranıyor diyor. Bu taramanın sonucunda bir tıkanıklık varsa görecek ve kanal ayarı yapacak. Bakalım. Geçerli Wi-Fi kanalınız tıkalı. Tamam, optimize et diyoruz. Şimdi ağı optimize edecek ve bu sorunu çözecek. Bu optimizasyon tamamlandıktan sonra testi bir daha çalışırsanız işte ağ durumu mükemmel oluyor. Anlaşıldı diyelim ve geçelim. Kara liste var. Ağda internete erişmesini istemediğiniz bir cihaz varsa buraya ekleyebilirsiniz. Gelişmişte de ince ayarları var. Özel backhaul dediği işte bu az önce anlattığım iki cihaz arasında 6 GHz kullanarak bağlantı yapma özelliği burada. Ama o zaman işte MLO'yu yapamazsınız. Aynı zamanda 6 GHz'i telefonunuzda da hani tek olarak da kullanamazsınız. Çünkü buna özel olarak ayrılıyor. Şurada zaten her özellik kendisinin ne olduğunu anlatıyor. Port yönlendirme var. DDNS kullanabilirsiniz. Dinamik DNS kullanabilirsiniz. Universal Plug and Play zaten aktif olarak geliyor. Hızlı dolaşımı ben açmıştım. Bunu da açmanızı öneririm. Cihazlar destekliyorsa çalışıyor. Beamforming de bu da cihazlarınızı nokta atışı bulmanız için, yani bir kere bağlandıktan sonra da kopmaması için güzel bir özellik. Bunu da açık tutun. LED kontrolünden de işte eğer gözünüz rahatsız olacaksa ışıktan buradan halledebilirsiniz. Burada router mı olsun, erişim noktası mı olsun buna karar veriyorsunuz. Ebeveyn denetimleri farklı bir yerde. Bunun haricinde QoS ayrı bir yerde. Bunu da ayarlayabilirsiniz. Biliyorsunuz bunu burada internetinizin hızını giriyorsunuz ve böylelikle hiçbir cihaz internetinizin tam hızını satüre edemiyor. Performansınız düşmüyor. Eğer böyle bir derdiniz varsa yapabilirsiniz. Güncelle kısmından güncellemeyi yapabilirsiniz. Arada bir denetleyin bunu. Zaten yine uygulama üzerinden yapacak. Benimkisi güncel. Yönetici ekleyebilirsiniz. Aylık kullanım raporlarınızı yine buradan alabilirsiniz. TP-Link'in uygulamasının neredeyse aynısı. Sadece bunda şey yok. Mesela TP-Link size buradaki ayarların dışında ekstra tabii ücretli olarak hizmet sunuyordu hatırlarsınız. Burada öyle bir şey yok. Burada ürünün sunduğu hizmetleri yani özellikleri görüyorsunuz ve bunları kullanabiliyorsunuz. Hazır bağlıyken canlı canlı bir de speed test yapalım. Türk Telekom'a bağlıyım bu arada. Yani 1000'e 50 hızım. Bakalım havadan ne kadar alacak, işte canlı canlı yapıyor. Şu anda zaten gigabit hızına ulaştı bile. Bir kayıp yok. Başka bir cihaz bağlı değil bu arada. Sadece bu kullanıyor.
Burada da şimdi upload'un 50'ye geldiğini göreceğiz. Beklediğimiz gibi 49 çıktı. Yuvarlayalım 49. Evet. Almamız gereken hızı havadan aldık. TürkNet'le de bir deneme yapmıştım. Onu da şu anda ekranda görüyorsunuz. Onda bine bin bir sorun yok. Buffer bloat testlerini de yaptım. Buffer bloat'ta da yine Türk Telekom ve TTNet'i ayrı ayrı test ettim. Oradaki sonuçları da görüyorsunuz. Bu sonuçlar tabii bendeki internet bağlantılarını bağlıyor. Burada önemli olan şey şu. Bunlar tabii ki kendi routerları da var. Oradan hat çekiyorum. Olumsuz bir katkıları olmuyor. Bu Mercusys'in aldığı sonuçlar kendi router'ı ne alıyorsa bu da onu alıyor. Bu güzel bir şey. Zaten bunu bekliyoruz. Fiyatına baktığım zaman şu an 10.500 TL civarı bir fiyatı var. Tabii ki siz güncel olarak kontrol edin. Bence birçoğunuz için bu ikili kurulum işinizi görecektir. Zaten belli ki bunun antenleri güçlü. Üçüncü cihaza gerek kalmıyor. İşte 50G'de 3 gerekiyordu. Bunda 2 tane ile ben aynı bağlantıyı aynı yerde kullanabildim. Çoğunuzun evine yetecektir. TP-Link kullanım deneyimimden farklı bir şey olmadı. Bu iyi bir şey Mercusys için. Zaten hep böyleydi. Desteğini de TP-Link sağlıyor. Wi-Fi 7'nin her yere gelişini görüyoruz. Bütün mesh cihazlar, bütün aksesuarlar güncelleniyor. Mercusys ürünlerine de gelecekte işte olmuş. Üstelik 6 GHz'de sunuyor. Bunların hepsi olumlu. Ben tavsiye ederim eğer mesh sistem kuracaksınız. Ama baştan şunu bilin, işte bir kere herhangi bir marka için de böyle bu. Mesh sistemi kimle kurarsanız ondan devam ediyorsunuz. Yani evinizde bunu geliştirmek isterseniz yine Mercusys Halo ile geliştireceksiniz. Hani TP-Link üretimi olduğunu düşününce onlarla da karışır mı diye düşünmeyin, yok. Bu Halo ile devam edecek. Bu ürün de böyleydi. Mercusys Halo H47BE'yi incelemiş oldum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.